Bugün saat on bir, on bir Şubat, saat on bir şu anda on bir mahallemizin, on bir mahallemize on bir semt sahası için ihale yapacağız.
KEŞAN'da on bir mahalleye on bir semt sahası ihalesi on bir firmanın katılımıyla gerçekleştirildi. İhale ile ilgili açıklamada bulunan Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, on bir Şubat'ta saat on birde on bir mahalle için on bir semt sahası ihalesini on bir firmanın katılımıyla gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Keşan'da sporu yaşam biçimi olarak benimsemek ve sevdirmek istiyoruz. Keşan'ımızı sporcu ve sporcusuyla anılır bir kent yapmak istiyoruz. Bu projeyi sizlerin huzurunda hayata geçiriyoruz gördüğünüz gibi. Keşan'ın güzel geleceğine, daha önemlisi kıymetli gençlerimize önemli bir mirası bugün imza altına alacağız. Biz istiyoruz ki gençler spordan vazgeçmesin. Fiziksel ve ruhsal olarak bugünlerde e, zor günler geçirdiğimiz bu günleri aşmak için bu spor tesislerimize ihtiyacımız var. Yaş, sporu, sporumuz yaşam biçimi haline gelsin istiyoruz. Gençlerimiz bu önemli projelerimizi uzun soluklu kılma ve hayata geçirme anlayışımızın kaynağı olduğunun da altını çizmek istiyorum. Biz yaptığımız tüm çalışmalarımızın ilhamını gençlerimizden aldığımızı belirtmek istiyorum. Gençlerimiz ve halkımızın mutluluğunu gördükçe şevkimiz de azmimiz de inanın daha çok artıyor kıymetli hemşerilerim. Bu anlamda bugün ihalesini gerçekleştireceğimiz bu önemli proje, kurduğumuz güçlü altyapı, verdiğimiz destek, sağladığımız fırsatlarla gençlerimizin ve sporu destekleyen tüm vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sporu tabana yaymak, herkesin spor yapabileceği altyapıyı oluşturmak için gayret gösteriyoruz. İnsan sağlığının önemini daha iyi anladığımız bu pandemi döneminde de hayata geçirilecek olan bu yatırımın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sözlerimin başında da söylediğim gibi on bir mahallemize on bir semt sahamızı e, birlikte spor yapacağımız günlere az kaldı. Bu e, hastalığı, illet hastalığı, pandemiyi defin ettikten sonra hep birlikte sporu beraber yapacağımız günleri çok özledik. Biz hazırlık yapıyoruz. Pandemi bizi durduramaz diyoruz. Yine Spor ve Gençlik Bakanıma, Spor Toto Başkanıma, Doktor Fatma Aksal Vekilime, Belgin Başkanıma, İlçe Başkanım Gürcan Kılınç'a, emeği geçen her birine bu yatırımlarından dolayı, hibe yatırımlarından dolayı şükran dolu e, Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Keşan'ımıza, gençlerimize, mahallelerimize, tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ederken tüm misafirlerimize hoş geldin diyorum. Komisyonumuza başarılar diliyorum. Hayırlı olması dileğiyle e, ihalemizi başlatıyoruz.
Daha sonra ihalede on bir firmanın evrakları incelenerek verdikleri rakamlar açıklandı. İhalenin komisyon tarafından değerlendirilerek sonucun önümüzdeki günlerde açıklanacağı kaydedildi.
İş ortaklığı beyannamesi burada. Fiziki bir eksikliğimiz, isteklerin fiziki bir eksikliği yoktur.